Gerçekten çok büyük gurur duyulacak şey Süvari Kolordumuzun hareketidir. Batımızda bulunan Ahır Dağları'ndan çok dar dağ patikalarından geçiyorlar. Hatta oradaki işte muhtar bunlara bir rehber veriyor. Bizle de sağlıklı iletişim kuramıyorlar.
Bir Cumhuriyet markası olarak bütün yıl boyunca aslında Cumhuriyet'in bütün aşamalarına, Cumhuriyet'e gelene kadar o Kurtuluş Savaşları ve o aşamalar nasıl geldi, bunu bir kez daha hem kendimize hatırlatalım, hem çalışanlarımıza hem müşterilerimize anlatalım. Kuşaklar, yeni genç nesil bunu bir kere daha bir kere daha anlasın, öğrensin ve hiç unutmayalım aslında. 100. yıl böyle bir yıl olsun diye düşündük. Sonuçta hürriyetin değerini aslında her yaşadığımız dakika, saniye biz o kadar iyi anlıyoruz ki ve anlamak zorundayız ve anlatmak zorundayız bence. Cumhuriyet'in 100. yılı komitesi yine Kotonlu arkadaşlarımdan oluşuyor ve onlar da bütün bu programları dizayn ediyorlar. Cumhuriyet ruhunun tekrar bizden müşterilerimize gitmesi için çaba sarf ediyoruz. Koleksiyonlar hazırladık. Onu da anlatayım. Şu anda bütün mağazalarımızda 100. yıl koleksiyonlarımız. Bizler var oldukça, markamız var oldukça biz bu Cumhuriyet ruhunu ilelebet sürdürmeye, yaşatmaya, öğretmeye ant içtik. İşleri anlatmak, gelecek kuşaklara anlatmak bizim gibi bir markaya yakışır ve markalarımıza da, çünkü Türkiye markalarını sonuçta Cumhuriyet sayesinde kurdu. Cumhuriyet olmasaydı bugün bu markalarımız herhalde olmayacaklardı. Onun için bunun değerini bilmek ve bu sorumluluğu almak benim fikrimce çok önemli bir şey. Cephe için mermi yapan kadınları gösteriyor. Yani kadın Türk Cumhuriyet tarihinin her yerinde olmuş aslında. Ve atamız da ona aslında en güzel yeri vermiş. Bugün belki biraz kadınlar böyle hissetmiyor olabilir ama bence hissetmeleri gerekiyor. Sizin sayenizde ulaşabiliyoruz. Çok çok mutluyuz. Bugün pek çok mecradan gazeteci arkadaşım var. Sizler de lütfettiniz, geldiniz. Artık 29 Ekim'e de geliyoruz. Zamanımız da kısaldı. Önümüzde bayağı yeni güzel gezeceğimiz şehirler var. Ankara'da olacağız Ekim ayında hep birlikte. Bütün izleyenlerinizi de aslında hem 9 Eylül'e İzmir'e hem 29 Ekim'de Ankara'ya aslında gönül borcumuzu ödemek için ben de onları davet edeyim.
Biz de orada olacağız inşallah.
Hep beraber orada olalım.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.